Gizlenen Risale-i Nur Bölümleri 1. Üstadımızın Risale-i Nur'da yüzlerce sayfayla anlattığı Mehdi bölümleri bazıları tarafından özenle gizleniyor. Bu bölümler birçok sohbette ya hiç okunmuyor ya da manaları çarpıtılıyor. Şimdi dikkatle izleyin. Risale-i Nur'da gizlenen bölümlerden birini bizzat üstadımızın anlattığı haliyle öğreneceksiniz.
Her bir fesad-ı ümmet zamanında,
Yani Müslümanların fitneye düştüğü her dönemde,
bir muslih veya bir müceddit
yani Müslümanların halini düzeltecek bir ıslah edici veya yenileyici,
veya bir halife-i zişan
Müslümanların manevi lideri olacak bir şahıs,
veya bir kutb-ı azam veya bir mürşid-i ekmel
doğru yolu gösterecek büyük bir alim,
veyahut bir nevi Mehdi
yani Hazreti Mehdi benzeri.
hükmünde mübarek zatları göndermiş,
Üstad mübarek zatlar sözleriyle özel vurguluyor. Tarih boyunca gönderilenlerin hepsi bir zat, şahıs olarak gelmiş, hiçbiri şahsı manevi olarak gelmemiş.
fesadı izale edip milleti ıslah etmiş. Dini Ahmedi'yi aleyhissalatu vesselam muhafaza etmiş.
Üstadımız diyor ki, tarih boyunca fitne ve fesat yaygınlaştığında Allah mutlaka insanların bu fitneden kurtulmasına, dinin korunmasına vesile olacak mübarek bir zat göndermiştir. Bu zat bir nevi Mehdi gibidir. Ancak ahir zamanın büyük Mehdisi değildir.
Madem adeti öyle cereyan ediyor,
Madem Allah'ın sünneti bu,
ahir zamanın en büyük fesadı zamanında
yani dünya tarihinin en büyük fitnelerinin yaşandığı ahir zamanda,
elbette en büyük bir müçtehit,
Mehdi en büyük müçtehit olacak diyor Bediüzzaman. Üstadımız en büyük müçtehit değildi. Kendisi Şafi mezhebindendi ve İmam Şafii'ye tabiydi. Eğer üstadımız en büyük müçtehit olsa mezhepleri kaldırır, farklı mezhepler sebebiyle Müslümanların dini farklı yaşamasına göz yummazdı. Bir mezhebe göre haram olan bir uygulamanın diğer mezhebe göre helal olması gibi bir duruma bile bile müsaade etmez. En büyük müçtehit olsa Müslümanları bu sıkıntıdan hemen kurtarırdı. Ama üstadımız devrinde mezhepler devam etti. Oysa Mehdi en büyük müçtehit olarak hiçbir mezhebe tabi olmayacak ve mezhepleri kaldıracaktır.
hem en büyük bir müceddit,
Üstadımız yaşadığı devrin müceddidiydi ama en büyük müceddit değildi.
hem hakim,
Ve üstadımızın tüm hayatı çileler içinde geçti. Hakim olmadı, şerefle hep mahkum oldu. Hayatı sürgünde ve hapishanede geçti.
Hem Mehdi, hem Mürşit, hem Kutb-ı Azam olarak bir Zat-ı Nurani'yi
Dikkat edin, Üstad bir zat-ı nurani diyor. Tek bir insandan bahsediyor. Şahsı manevi demiyor.
gönderecek
Geldi demiyor üstadımız. Gönderecek diyor. İleride kendisinden sonraki bir zamandan bahsediyor.
ve o zat da
Üstadımız bir kez daha zat diye özellikle vurguluyor. Mehdi şahsı manevi olacak demiyor. Bir şahıs olacak diyor.
Ehl-i Beyt-i Nebevi'den
Yani peygamberimizin soyundan.
olacaktır.
Dikkat! Üstadımızın sözünün devamı da gizlenmektedir. Risale-i Nur'un gizlenen bölümlerini dinliyorsunuz.
Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini
Yer ile gök arasındaki alemini,
bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal.
her şeye muktedir olan Yüce Allah.
Hazreti Mehdi ile de alem-i İslam'ın zulümatını
Zulüm devrini, karanlığını,
dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır.
Demek ki Mehdi en büyük müceddit, en büyük müçtehit, hem hakim, hem mürşit, hem kutbu azam olacak ve fitnelerin tamamen son bulmasına vesile olacak. Risale-i Nur'un bu bölümlerini gizleyenler şu sorulara samimiyetle cevap vermelidir. Üstadımız döneminde fitneler son buldu mu? Bulmadı. Tam tersine şiddetlenerek arttı. Üstadımız döneminde mezhepler ortadan kalktı mı? Kalkmadı. Çünkü üstadımız en büyük müçtehit değildi, mezhebe tabiydi. Üstadımız hakim vasfıyla tüm dünyaya adaletin hakim olmasına vesile oldu mu? Hayır. Üstadımız zorluk ve sıkıntı içinde yaşadı, hakim değil, şerefle mahkum oldu. İşte bu sözler üstadımızın Mehdi olduğunu iddia edenlere bizzat Bediüzzaman Hazretleri tarafından verilmiş bir cevaptır. Samimi olan nur talebeleri bu sözleri gizlememeli, tam üstadımızın anlattığı şekilde okumalı ve anlatmalıdır.